Gerçek bir usta, çaba göstermeden duygularının efendisi, paranın hakimi, hayatının lideri olabilendir. Dengede olduğum, kendimle hizada olduğum yerde, anlamlı eylemler içerisinde ben gayet rahat, gayet huzurlu, gayet sağlıklı bir kişiyken, potansiyelimin en üstüne çıkarken, zihnimde yargılar olduğunda, daha iyi bir insan olmaya çalıştığımda, koşullandığımda, çabalayıp durduğumda ve boş boş çabala, her tür yargı ve bizi çabaya düşüren toplumsal koşullar her biri bir fotoğraf karesi olup negatif veya pozitif yüklü iyonlar olarak beyin sinapslerimizin arasında yer alıyor. Duygularını yönetemeyen parayı da yönetemez. Paramı, hayatımı, ilişkilerimi yönetebildiğim, yeryüzündeki tüm başarılı insanlar, gelmiş geçmiş tüm liderler kendini yönetebilen insanlar. Kendini yönetmeyi başaramayan insanın hedeflerine ulaşması mümkün değil. Çünkü kendini yönetemeyen yönetilir. Ve belki de bu tabloyu dünya istiyor. Çünkü kendini yönetemeyen insanların olduğu ülkelerde diktatör rejimlerin olduğunu, kendini yöneten insanların sayısı arttıkça da demokrasinin geldiğini görüyoruz.